Merhaba arkadaşlar. Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 4 Ekim İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Beraber olmamın nedeni sevgili dostlar, biliyorsunuz Bursa ve İstanbul'u sahadaki duyum olarak aldığımız safkanları açık olarak yorumluyorduk. Ama bundan sonra son arkadaşlar, hem Bursa hem İstanbul hangi sahadan duyum alırsam alayım katıl butonuna özel olarak sahadan duyumları göndereceğim sevgili dostlar. Bunun bilgisini vereyim. Kimseyle kızmaca, darılmaca yapmayalım sevgili dostlar. Nedeni artık sahadaki arkadaşlara bile dil uzatan arkadaşlar var. Sahadaki arkadaşlar benim yorumlarımı dinliyor, bakıyor, ediyor. Eğer onlara yani böyle kötü sözler bereket <laughs> onlar görmemiştir herhalde. Yani şimdi konuşuyorum buradan ama onlar da duyacak. Sonra bana telefon açacaklar. Abi gerçekten mi diyecekler. Çünkü yani yeter. Yeter. Bana dil uzatmanız ayrı. Bir de sahadaki arkadaşı onlar kendileri bu kuponu yatırıyor mu? Yok sen kafandan atıyorsun. Kimmiş bakalım isim versene. Ya kardeşim ben mecbur muyum ya? Sen ister dinlersin, ister alır yazarsın, ister yazmazsın ya. Ya bu kadar da yani var ya. Acayip acayip laflar arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Son kez atıyorum ve de katıl butonuna özel olarak yorumlayacağım bundan sonra bütün duyumları. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Katıl butonuna zaten biliyorsunuz aylık 10 TL bir ücretimiz var. Gelecek arkadaşlar buyursun gelsin, ailemizin içine katılsın. Katıl butonuna oradaki arkadaşlar zaten abi diyor ver bize geç diyorlar. Zaten onlar da bazı şeylerde müzdarip. Niye abi diyor biz katıla geldik, niye bize şey yapmıyorsun? Gerçi oraya da çok görüyorum da. Yani burada hadi dedik Bursa programını yorumlayalım, İstanbul'u yorumlayalım. Birazcık önde tuttuğumuz şeyler oluyor. Ama yeter artık. Bu son olarak yayınlıyorum. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Kızmaca, gücenmece yok. Dileyen arkadaşlar katıl butonuna gelerek orada yorumlarımı dinleyebilirler. Artık son, yani yeter artık. Evet, geçelim koşuların. Birinci koşuya hemen hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Pek vaktinizi almayacağım. Burada 8 nolu Tunç Berk, Mehmet Akyüz'e çok çok önde abi. Mutlaka ilk şanslı safkan olarak yazılması gereken, hatta biz alternatif banko olarak da önerebiliriz ama dediler şartlı bir oruçundan dolayı çekiniyoruz. Çok güzel hazırlıklarla koşuya hazırlandı. Sonra 5, 10, 1, 4 sevgili dostlar, 8, 5, 10, 1, 4 olarak elime ulaştı. İkinci koşu şartlı 4, 6 safkan. Ben Abdül'ü burada banko olarak tercih yaptım ama onlar da evet abi Abdül dedi, yani gidişat şey hepsine Katılırız ama burada bir kesik ağası var. Ve de iki nolu Engin Tron var. Biz burayı birazcık tereddüt ettik abi. Yani Abdül İstanbul'da birinci altı ganyanda kale olacaktır. Kazanmaya yakın. Alternatif bir bankoda bu olabilir. Ufak bir çır oynayacak arkadaşlar yönelebilir ama biz 2 ve 3'ü de burada kuponumuza işaretleyeceğiz dediler. Onun bilgisini de verelim. Evet, 3. koşuya geçelim. Altınoğlu Safkan yarıştan çıktı. Müslüm Çelik de start alacaktı. Yarışta koşmayacak. Evet, burada sıralama burayı kapattılar sevgili dostlar. Haberiniz olsun, 4, 2, 3 ve 5 şeklinde oldu. Evet, tekrar edelim. Buradaki sıralama 4, 2, 3 ve 5 şeklinde 3. koşu için önerilen safkanlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, 4. koşu. Evet, burada 2 nolu safkan abileri bizim banko ismimiz olacak 4. koşuda. Geçili safkan biliyorsunuz grup 3'te 1400'de Prenses Levent'e geçili. Prenses Levent'e baktığımız zaman 7 koşu gördü. 7'sinde kazandı. Müthiş bir safkana geçildi. Şimdi İstanbul'da sentetiğe çıkacak. İlk yarış sentetikteydi ama çok çok hazır bir safkan. Halis Karataş'la biz geçilmesini beklemiyoruz. Bizim net bankomuz İkinoğlu Safkan olarak bizim elimize ulaştı. Evet, 5. koşuya geçelim. 11 safkan şartlı birin bir diğer aya bölünen şartlı bir ikinci altılı ganyanın başlayacak. Burada ilgilerini çeken safkanlar sırayla şu şekilde 7, 8, 5, 3, 6, 10 ve 1 şeklinde, 7, 8, 5, 3, 6, 10 ve 1 şeklindedir. Evet, 6. koşumuza geçelim. 11 safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyan başlayacak. 6 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, 5 nolu Güla. Baktığımız zaman kazanmaya yakın gördüğümüz bir safkan. Sülümbike olmamış olsaydı tek başına bile bırakabilirdik. 9 nolu Sülümbike Güla'yı bozacağını düşünüyoruz biz. Rakip hanesine Sülümbike ekürü avantajı da var. Sahadekar da çok çok iyi. Sonradan 10 nolu ilk parıltı sonlarda etkili gelecektir. Ve de 1 nolu Alev Kıran'a da dikkat diyeceğiz. Çünkü burada Sülümbike, Güla yorulduğu takdirde, çünkü ben yıpranacağını düşünüyorum bu iki safkanın. 10'la 1 de devreye girebilir. Çok çok dikkat diyeceğiz bu koşu için dediler. 5, 9, 10 ve 1 sıralama. Evet, 7. koşuya geçelim. İkinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Tomar abi. Yani baktığımız zaman kazanma çok çok yakın. Tabii ki bu Bahçederebe'yi kafamızı karıştıran bir safkan ama biz Tomar deyip kenara çekileceğiz 7. koşuda dediler. Evet, 8. koşuya geçelim. Kısa vade 9 bir koşu, 1600 metre için 5 safkan yer alacak. Evet, burada 2 no Mamba Forever eğer yarışa girerse, inatlaşmazsa, yarışı yani starta girerse yani çok önde kaçacaktır. E, Gibi görünüyor. Yani burada 2 ve 5 diyeceğiz. Kenara çekileceğiz ama yarışa girmezse, Mamba Forever yarıştan çıkarsa burası Splendid'e yarayacak gibi görünüyor Ahmet Çelik'le. Sellavoy da sonlarda etkili gelebilir. Yani burada bir dışarı bırakacağız biz abi dediler. 2 girdiği takdirde yarışı kazanmaya yakın ama yarıştan çıkarsa, inat yapıp starta girmezse burada 4, 3, 5 olarak değerlendireceğimiz isim tabii ki 2, 4, 5, 3 şeklinde elimize ulaşan safkanlar oldu. Evet, 9. koşu 6 safkan yer alıyor. Burada sıralama 4 Sanduan, 1 nolu Oppenheimer ve de 3 nolu Karkares olarak elimize ulaştı. 4, 1, 3 şeklinde elimize ulaşan safkanlar. Evet, geçelim son koşu bölünen şartlı birin bir diğer aya. 12 safkan yer alıyor. Burada da sıralama şu şekilde: 9, 11 kesinlikle yazılacak iki safkan önceliğimiz. Sonradan 5, 2, 6 ve 8 şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Son koşu için önereceğimiz safkanlar İstanbul programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul programında buydu. Sahadaki arkadaşlara da çok çok teşekkürlerimizi iletelim. Herkese bol şanslar diyelim. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun sevgili dostlar.